Bilim Ajandası başlıyor. Hazırlayan ve sunan Derya Özcan.
Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programıyla bir kez daha beraberiz sevgili dinleyenler. Bu programımızda sizlere Mersin Üniversitesi'nin araştırma geliştirme yolunda attığı adımları, yaptığı çalışmaları aktarıyoruz. Bu çalışmaları yürüten hocalarımızı siz değerli dinleyenlerimizle bir araya getiriyoruz. Her hafta farklı bir konu ve konukla hazırladığımız programımız Mersin Uni Radyo Instagram hesabından da tıpkı şu anda olduğu gibi canlı olarak yayında. Bilim Ajandası programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Yönetim Sistemleri Koordinatörü, aynı zamanda Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Nüzhet Türker hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, üniversitemiz bir süre önce Araştırma Üniversitesi olma hedefiyle yola çıktı. Bu kapsamda oluşturulan birimler ve yürütülen faaliyetlerle Araştırma Üniversitesi olma potansiyelini arttırmak amaçlandı. Yönetim Sistemleri Koordinatörlüğü de e, bu birimlerden biri. E, biz e, bu koordinatörlüğü konuşacağız, yaptığınız çalışmaları konuşacağız ve üniversitemizin Araştırma Üniversitesi olma yolunda attığı adımları konuşacağız ama öncelikle sizi tanımak isteriz Nüzhet Hocam. Dinleyenlerimize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mersin Üniversitesi'ne geldim. doksan yediden beri de aralıksız bu üniversitedeyim. Sadece bir üç yıllık bir Kırgızistan Manas Üniversitesi'nde görevlendirmem vardı iki bin yedi iki bin on yılı arasında.
Hı hı.
Bunun dışında iki bin on ikiden beri de bisiklet topluluğunun danışman üyesiyim. Aktif olarak da bisiklete biniyorum. Hatta radyonuzda bir program da yapmıştık zamanında.
Evet.
otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinden itibaren de yönetim sistemleri koordinatörü olarak görev yapmaktayım.
Evet, Yönetim Sistemleri Koordinatörlüğü aslında e, çok da eski değil, yeni e, ama e, çalışmaları e, baz alındığında galiba e, geçmişi de e, evveliyatı da olan bir e, birim e, ya da çalışmaları yönünde. E, biraz bu Yönetim Sistemleri Koordinatörlüğü'nden bahsetmenizi isteyeceğim. Ne amaçla kuruldu, neler yapar?
Ee, tabii ki. Ee, şimdi koordinatörlüğün görevine başlamadan önce aslında üniversitenin yapısından, çünkü biz bu yapılanma, akreditasyon süreçlerini baz alarak, e, bir takım işlemler yapıyoruz ya da bir takım adımlar atıyoruz. Ee, geçtiğimiz haftalarda YÖKAK Başkanımız gelmişti, üniversitemizde bir, e, seminer, e, verdi.
Hı hı.
Şimdi, e, kurumsal akreditasyon programı ya da K A P programı dediğimiz işte üniversitelerin her yıl, e, kendi öz değerlendirme raporlarını YÖKAK'a sunuyorlar ve, e, YÖKAK iki bin yirmi yediye kadar da tüm üniversitelerin akreditasyon sürecini başlatacağını, e, belirtti. E, hali hazırda beş yıl akredite olan üniversiteler var, iki yıl akredite olan üniversiteler var, hiç akredite olmayan üniversiteler de var.
Hı hı.
Ee, bizim üniversitemiz, e, ilk akreditasyon, daha doğrusu o zaman değerlendirme süreci olarak, e, başlamıştı. Bu ilk süreçte ilk başvuran yirmi üniversite arasındaydı. Bu ilk değerlendirme sürecine girmişti. Fakat sonrasında, m, bu akreditasyon sürecine döndükten sonra üniversitemiz akreditasyon, e, anlamında bir başvuru yapmadı YÖKAK'a.
Hı hı.
Ama hani iki bin yirmi yediye de çok fazla zaman yok. Dolayısıyla da üniversitenin hazırlanması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu kurumsal akreditasyon, e, dört ana başlık altında, e, toplanabilir. İşte liderlik, yönetişim, kalite başlığı, eğitim ve öğretim başlığı, araştırma geliştirme başlığı ve toplumsal katkı başlığı.
Hı hı. Hı hı.
Tüm bu, e, başlıklardan alınan puana göre iki veya beş yıllık akredite ediliyor üniversiteler. Ee, özellikle de eğitim öğretimde de eşik bir puanı aşmak gerekiyor. Yani puanınız ne kadar yüksek olursa olsun eğitim öğretimde belli bir eşik puanı aşmadığınız zaman beş yıl akredite olamıyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu ana başlıklara da baktığımız zaman eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı zaten bir üniversiteyi yapan üç temel ayak.
Hı hı.
Yani üniversitenin görevi topluma katkı sunmak, eğitim, öğretimde öğrenci yetiştirmek ve araştırma yapmak. Şimdi bu akreditasyon programlarını şöyle de görmek lazım. Ciddi bir rekabet var. Yani Türkiye'deki üniversiteler arasında bir rekabet var.
Hı.
E, dünyada da büyük bir rekabet var. E, işte Türkiye diğer ülkelerle rekabet halinde. E, bu rekabeti sürdürebilmesinin temel, e, ayaklarından bir tanesi de üniversitede kalitenin artması.
Hı hı.
E, kurumsal akreditasyon programına da bu şekilde bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani üniversiteler ne durumda e, ve bu kalitenin artırılması için ne yapılıyor gibi.
Şimdi hocam bu kurumsal e, akreditasyon programıyla e, ilgili ayrıntılı ben size de soracağım ama e, kalitenin artması dediniz. E, yönetim sistemleri koordinatörlüğünün çalışmalarından bahsetmeden önce şunu sormak istiyorum. E, bizim üniversitemiz şu anda e, hem ülkemizde hem de dünya üniversiteleri arasında tam olarak nerede?
E, iki bin yirmi üç e, U R A P sıralamasına göre üniversitemiz tüm e, devlet vakıf üniversiteleri arasında Türkiye'de kırk üçüncü sırada, e, devlet üniversiteleri arasında otuz altıncı sırada görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, son beş yılda da işte otuz altı otuz dokuz bandı arasında, e, bir sabit bir konumumuz var.
Hı hı.
E, Tüm üniversiteler sıralamasında da kırk yedi, kırk yedi, kırk iki, kırk yedinci sıra arasında son beş yılda duruyor. Yani bu, e, Türkiye'deki, e, sıralama. E,
Peki bu sıralama bize neyi veriyor hocam?
yani aslında, e, şöyle, e, bu sıralama, e, bir takım göstergelere göre yapılıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla, e, hani sıralamada üst, e, sıraya çıkmak için aslında bu göstergeleri çok iyi inceleyip üniversite hani bu anlamda, e, hem altyapısında hem yönetiminde hem de sistem bazında neler yapması gerekiyor? Bunu çok iyi izlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda diğer üniversiteler ne yapıyor? Çok iyi izlemek gerekiyor. Çünkü, e, sıralamada üste çıkmak, işte örneğin araştırma üniversitesi olmak istiyoruz. Araştırma üniversitesinin üç temel gösterge altında ya da üç temel alan altında, e, bir takım göstergeler var.
Hı hı.
E, belirli bir puanı tutturamadığınız zaman aday araştırma üniversitesi ve dolayısıyla da, e, araştırma üniversitesi olamıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bu göstergeleri çok iyi inceleyip, e, U R A P sıralamasında kurula-, e, kullanılan ve diğer, e, işte, e, ölçme sıralamalarında kullanılan tüm göstergeleri çok dikkatle incelemek gerekiyor. Ve bu göstergelerde ne yaparsak daha öne geçebiliriz.
Hımm.
Yani amaç burada, e, diğer üniversitelerin önüne geçmek. Şimdi, e, YÖK'ün YÖKAK'la yeni başladığı bir, e, çalışma diyeyim. Ve şimdiye kadar YÖKAK sadece üniversiteleri akredite ediyordu. Ama YÖK artık YÖKAK'ın bu akreditasyon sonuçlarını da göz önüne alıp sonraki adımlarını, yani üniversiteyle ilgili ya da üniversitelerle ilgili tasarrufunu da belirleyecek.
Hımm. Hımm.
Ee, burada bütçe olsun, e, öğretim kadrosu tahsisi olsun, hani oradaki sonuçların, e, YÖK'ün politikasında bir etkisi olduğunu göreceğiz.
Hı hı. Aslında bir karne gibi olacak galiba bu.
Ee, biraz öyle olacak, evet. Yani karar verme aşamasında, e, net kriterlere göre karar vermek aslında. E, dolayısıyla da üniversitelerin bu sürece hazır olması gerekiyor. Yani YÖK artık bu şekilde politikasını belirlediğinde üniversiteler de bu sürece girmiş olması gerekiyor. E, dolayısıyla yönetim sistemleri koordinatörlüğü de tam da bu aşamada.
Hı hı.
Bunun felsefesi nedir? Ne demek istiyor? Satır aralarında bahsedilen şey nedir?
Hı hı.
Ve bizim üniversitemizde aslında var olan, yapılan birçok şeyi bir araya nasıl getiririz? Daha, e, sürdürülebilir nasıl yönetilebilir? E, o konuda çalışmak aslında bizim koordinatörlük olarak yaptığımız.
Eee, şu an, eee, sizin koordinatörlüğünüzün, eee, görev ve yetki alanları nedir hocam peki? Böyle kısaca verebilirsiniz.
Aslında her şey.
<chuckles> Üniversitemiz adına.
<laughs> Şöyle, e, her yere girip çıkıyoruz. E, çünkü bu sistem kurmakla ilgili.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk önce bir mevcudu saptamak gerekiyor.
Hı hı.
Mevcut durum analizleri yapıyoruz, e, bu nedenle.
Hı hı.
Ve, e, İyileştirilebilir, eksik olan ya da e, farklı şekilde nasıl değerlendirilmesi gerektiğini e, ortaya koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi çok fazla işte koordinatörlüklerimiz var, merkezlerimiz var ama araştırmada bir performans yönetimi gibi bir sürecin içine girmemiz gerekiyor. Hani biz iyiyiz demek yetmiyor, bunu e, ölçülebilir kriterlerle ölçüp biz iyiyiz çünkü işte şuraya göre ölçtük, burayla karşılaştırdık veya biz şu şu alanlarda kötüyüz çünkü böyle ölçtük.
Hı hı. Hımm.
Hani bunu iyileştirmemiz için ne yapmak gerekiyor?
Şunları şunları yapmak gerekiyor. Hı hı.
Ee, bir de araştırma üniversitelerine de baktığınız zaman iyi olduğu alanları belirlemek gerekiyor. Yani üniversitenin öncelikli alan belirlemesi gerekiyor. Ee, araştırma alanları.
Hı hı.
İşte bu hangi bilimlerde hangi alanlarda olacak ve o tarafa eğilmesi gerekiyor. Çünkü iyi olan alanla biz ön plana çıkarız.
Hı hı.
Ama tabii ilk önce bunların analizlerinin de çok net yapılması gerekiyor. Ee, yani herhangi bir fakülteye sorup hangi alanda iyisinizin dışında çok net kriterlerle ölçüp işte Türkiye ve dünyayla karşılaştırıp biz şu alanlarda iyiyiz.
Demek değil. Hı hı.
Hani ölçüm sonuçlarımız bunu gösterdi. Dolayısıyla politikamızı, stratejimizi de ona göre belirlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bu analiz çalışmaları bizim şu anda e, koordinatörlüğün yaptığı çalışmalardan bir tanesi.
Eee, bu çalışmaların neresindesiniz hocam şu anda? Hani bu çalışmalara başladınız, eee, her yere girip çıkacağız dediniz ama şu an hangi aşamadasınız ve önünüzde neler var?
<chuckles> Ee, e, şöyle bahsedeyim. E, şimdi öncelikle bu üçe ayırayım. E, yani eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı birbirinden ayrı gibi görünse de e, ortak noktaları da çok.
Hımm.
E, örneğin eğitim öğretimde kötüysek araştırmada ne kadar iyi olabiliriz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi eğitim öğretim alanında e, öncelikle e, akreditasyon konusunda e, farkındalık çalışmaları başlattık.
Hımm.
Ee, yoğun olarak e, İlker hocamızla Meslek Yüksekokulları Ölçme ve Değerlendirme Komisyonu'nun başında İlker hocamız, rektör danışmanımız.
Hı hı.
E, çok farklı meslek yüksekokullarına akreditasyonla ilgili e, bilgilendirme toplantıları yaptık.
Hı hı.
E, hatta Anamur'dan iki programımız daha yeni akredite oldu. E, dört tane programda akreditasyon süreçlerini başlattı.
Hı hı.
E, talepleri doğrultusunda mentörlük çalışmaları da yapıyoruz. Ee, bizim rektörlük kurulmadan, e, bizim e, koordinatörlük kurulmadan önce ben e, İlahiyat Fakültesi'nde zaten bu tür bir akreditasyon mentörlük e, çalışmasına başlamıştım.
Hımm.
Bir seneyi aştı. E, fakültelerin de bu tür e, talepleri doğrultusunda e, hem mentörlük çalışmaları yapıyoruz hem bilgilendirme toplantıları yapıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü e, hem K A P programı içerisinde hem de araştırma üniversitesi kriterlerinden bir tanesi akredite program sayısını arttırmak.
Hı.
Dolayısıyla eğitim öğretimde e, bu süreçlere girmemiz gerekiyor.
Şu an neredeyiz diye araya girsem hocam, akredite e, programlar.
E, <laughs> çok çok iyi durumda değiliz.
E...
E, beş tane programımız akredite, tıp fakültesi akredite, eczacılık, e, iletişimden radyo televizyon, e, mühendislik fakültesinden de e, gıda mühendisliği ile elektrik, elektronik e, akredite.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eczacılığı saydım mı bilmiyorum. Eczacılık fakültesi de var. O kadar.
Hı.
E, dolayısıyla aslında birçok üniversiteye baktığımızda neredeyse tüm programlarının, tüm fakültelerdeki tüm programların akredite olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde bir çalışmaya başladık. Ee, örnek aldığımız üniversiteler ya da incelediğimiz üniversiteler de var tabii. Ee, koordinatörlük olarak biz şu anda üç kişi e, görevdeyiz. Özlem Körbahtı ve Serdar Şen e, bizim koordinatörlüğümüzde.
Hı hı.
Örneğin e, onlar bütün yaz işte beş yıl akredite olan üniversiteler eğitim öğretimde neler yapmış, değerlendiriciler neyi iyi bulmuşlar, neyi eleştirmişler.
Hı.
Çünkü bu e, geri dönütler de bizim için önemli.
Hı hı.
Eğitim öğretimde aynı şekilde. Ee, Birçok üniversitenin e, şöyle bir yaklaşım gösterdiğini gördük. Hani hem akreditasyonu e, bir takım kriterlerle e, teşvik ediyorlar. Akredite olmayan bölümlere de iç değerlendirme süreçlerini başlatıyorlar.
Hı.
E, Bizdeki süreçte muhtemelen öyle gidecek. Yani akreditasyonu bir bölüm hazırsa ya da program akredite olsun, değilse de kendi içimizde bir iç değerlendirme süreci e, başlatıp akreditasyonu hazır hale getirmek.
Hı hı.
Çünkü e, gidiş tüm programların akredite olması ki YÖK yavaş yavaş şeye de getirdi. İşte akredite bölümü ya da programı yoksa doktora e, açma konusunda bir takım sınırlamalar getirdi.
Hı. Hı.
E, muhtemelen bu giderek işte fakültede yoksa, işte bölümde yoksa gibi hani daha e, zorlayıcı bir şekilde gidecek gibi görünüyor.
Daha da büyüyerek. Hı.
E, eğitim öğretimde e, başladığımız çalışma bu. Tabii akreditasyonda doğal olarak Bologna süreci, e, işte e, e, uzaktan eğitim sürecimiz vesaire tüm bunlarla birlikte gidiyor. Ee, çok fazla akreditasyon derneği var. Dolayısıyla hani onların e, kriterlerini her fakülte için uygulayıp hani üniversite bazında bir çalışmaya başlattık ve e, o yönde de bir takım somut adımlar atılacak önümüzdeki hafta.
Hı hı. E, peki hocam, e, bu akreditasyon, işte değerlendirme, kriterler e, aslında e, başlı başına hepsi birer, her bölüm için belki program için, fakülte için hepsi başlı başına birer e, büyük bir e, yükümlülük aynı zamanda. Neler gerekiyor bu akreditasyon için e, bir bölümde?
Ee, şöyle, kriterler aslında çok e, net belli. E, her bir programın ilgili olduğu ya da dahil olduğu bir akreditasyon e, derneğinin ölçütleri var.
Hı hı. Hı hı.
Hani direkt o ölçütlere göre zaten yapılanmayı ya da işlemleri yaptığınız zaman çok rahatlıkla akredite olabiliyorsunuz. Temel e, işte eğitim planının bir takım program çıktılarına uygun olması ve bunların ölçülmesi, değerlendirilmesi ve program iyileştirme süreçlerinde kullanılması.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öte yandan bazı da ortak şeyler var. İşte öğrenci işlerindeki yapılanma, sağlık kültürdeki yapılanma, işte topluluklar vesaire gibi. Ee, şimdi bizim bundan sonraki çalışmamız biraz şey olacak. Bölümle ilgili ya da programla ilgili olan kısmı program halledecek ama işte örneğin sağlık kültürle olan ya da öğrenci işlerinden istenilen bilgiler ya da altyapı bilgileri gibi.
Hı hı.
Yani bunu her akreditasyon kuruluşu istediği için belki bunları e, ortaklaşa bir e, sistematiğe getirmek, yani bölüm bu bilgiyi istediğinde otomatik olarak alacağı, çünkü her bölüm bunu isteyecek, ayrı ayrı hesaplanması ya da ayrı ayrı raporlandırılmasındansa biz işte bu işlemleri, işte kayıt kabulü vesaire, hani ortak olan işlemleri bu şekilde yapıyoruz gibi ortak bir taban olursa bunu akredite olan her bölüm çok rahatlıkla çekebilir.
Hı hı. Hı hı.
Diğer kısmı zaten bölümün kendisiyle ilgili olacak.
E, peki bundan sonra iki bin yirmi yediye kadar dediniz galiba.
Evet.
E, bundan sonraki aşamalar nasıl olacak hocam?
Şimdi e, aynı şekilde araştırma geliştirme için de e, bizim bir takım işlemler yapmamız gerekiyor. Ben sadece başlıklarını e, size şey yapayım çünkü çok e, net alt başlıkları var araştırma geliştirme bölümünün.
Hı hı, hı hı. Bu arada sevgili dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programında Üniversitemiz Yönetim Sistemleri Koordinatörü, aynı zamanda Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nüzhet Türker hocamızla sohbetimiz devam ediyor.
Böyle biraz. Heh.
Programımızda e, üniversitemizde Yönetim Sistemleri Koordinatörlüğünü ve bu koordinatörlük e, bazında e, kurumsal akreditasyon programını konuşuyoruz. E, aynı zamanda e, eğitim öğretim alanında yapılan çalışmalardan bahsettik. Araştırma geliştirme adına neler yapılacak?
Evet.
Bunlardan da söz edeceksiniz şimdi.
Yani eğitim öğretim kısmı çok net.
Hı hı.
Akreditasyon koşullarına göre bir yapılanma olduğu zaman zaten e, kapta istenilen alt ölçütleri de sağlamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Onda o yüzden o kadar sıkıntı yok. Araştırma geliştirme kısmında da özellikle araştırma performansının izlenmesi ve değerlendirmesi süreçleri ön plana çıkıyor. Ee, üniversitemiz oldukça işte projeler, araştırmalar yapılıyor, inanılmaz da işler yapılıyor. Ama e, aynı zamanda bu rapor şunu da sorguluyor. Nasıl izliyorsunuz? Süreçleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı.
İşte iyi yönlerinizi nasıl saptıyorsunuz, kötü yönlerinizi nasıl saptıyorsunuz, eksiklerinizi tamamlamaya yönelik nasıl bir e, süreç yönetiminiz var? Nasıl izliyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? <coughs> E, bu kısımla ilgili biz e, analizler yapmaya başladık. Bibliometrik analizler yapmaya başladık.
Hmm.
Yani fakültelerin durumu nedir? E, nasıl ölçülebilir? İşte örneğin e, bir su alayım da.
Lütfen.
Hı hı. Örneğin araştırma merkezleri hani çok güzel şeyler yapıyor ama e, bazı kriterler koyarak, performans göstergeleri koyarak biz bunu nasıl ölçebiliriz? Çünkü şeyi de karşılaştırmak gerekiyor. Bir, bir sene önce neydik, bir sene sonra ne olduk, ne yanlış oldu veya neyi iyi yaptık, ilerledik.
Hmm.
Ve aynı zamanda da diğer üniversiteler, çünkü bir rekabet söz konusu. Diğer üniversiteler daha iyi olmak için bu alanlarda ne yaptı?
Hı hı.
Yani karşılıklı analiz etmek gerekiyor aslında. E, tüm üniversitelerin yaptığı da bu. Hani kendi iç kısmında, örneğin araştırma performansında ne yapıyor? Diğer üniversiteler ne konumda ve daha iyi olmak için neler yapılabilir? Dolayısıyla böyle bir süreç takibi yapmak gerekiyor. Yani araştırma yapmak yetmiyor, performansın izley- izlenmesini sağlayacak bir e, sistemin de geliştirilmesi gerekiyor. E, bizim çalıştığımız kısım aslında burası. Yani nasıl izleyeceğiz ve farklı farklı e, birimlerimiz var.
Hı hı.
Bunun koordinasyonunu sağlayıp e, işte örneğin Çiğdem Hoca ile konuşacaksınız. E, ortak veri tabanı konusunu konuşacaksınız. Aslında biz her yerden nasıl veriyi çekip bu veriyi nasıl değerlendirebiliriz?
Değerlendir.
O süreçler üzerinde çalışıyoruz. Aynısı toplumsal katkıda da e, devam ediyor.
Evet. Kurumsal akreditasyon programında bir diğer kriter de toplumsal katkı kriteri.
Evet.
E, bununla as- ilgili aslında üniversitemizde de bir toplumsal katkı koordinatörlüğü kurulmuş durumda.
Evet.
Ama sizin de e, yine e, galiba e, koordinatörlüğünüz içerisinde bu yönde bir çalışma da var.
Ee, şöyle, e, koordinatörlüğümüzün içerisinde toplumsal katkı koordinatörümüzle birebir çalışıyoruz zaten.
Hmm. Hı hı.
Ee, Mehmet Ali hocamızla hani hem diğer konuları da konuşuyoruz çünkü birbirinden çok ayıramıyoruz. Yani sadece araştırma ya da sadece eğitim öğretim gibi bakmamak lazım.
Hı hı.
Ee, birbiriyle örüntülü, e, çünkü bunun üst kısmı da yönetimle ilgili aslında.
Hı hı.
Ve e, işte üniversitenin değişim kapasitesini saptamak ve bunun yönetilebilirliğiyle ilgili. E, koordinatör olarak to- toplumsal katkı odaklı çalışıyor Mehmet Ali Hoca ama diğer kısımlarla da birlikte çalışıp işte her çarşamba bir toplantı yapıp hani neredeyiz, neyi ölçmemiz gerekiyor, nasıl ölçmemiz gerekiyor, e, çalışmamız o şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Yani burada amaç sürdürülebilir, adaletli bir sistem kurmak ki hani hem ölçebilelim, nerede olduğumuzu saptayalım, daha iyiye gitmek istiyorsak neleri yapabiliriz, E, kötü olduğumuz yerlerde neyi düzeltmemiz gerekiyor?
Hı hı. Hı hı.
Aslında bütün çalışmanın temel nedeni bu.
E, peki hocam şöyle sorsam, tüm bu çalışmaları yaparken nihai hedefi soracağım elbette ama ya da e, nidai, nihai hedefte ne var, nereye geleceğiz onu da soracağım ama e, burada sizce ön planda olması gereken kriterler neler? Yani tüm bu e, elbette YÖKAK'ın bir takım kriterleri var, işte performans izleme, değerlendirme kriterleri var ama sizce kriterler ne olmalı?
Yine söylediğim iki anahtar kelimeye geleceğim. Tüm bu kriterlerin hani hem ortaya konulması, hem ölçülmesi, hem de sonuçların değerlendirilmesi açısından sürdürülebilir olması çok önemli.
Hı hı.
Bunu akreditasyon süreçlerinde olan bölümlerde görüyorsunuz. Hani akredite olmak için bir sene inanılmaz çalışılıyor ama o kadar sürdürülebilirliğe dikkat edilmeyince bir sene sonra veya iki sene sonra bu süreci devam ettirmek çok zor oluyor.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, herkese kolay gelen, kimseye çok iş yükü düşür, e, düşürmeyen sürdürülebilir bir sistem düşünmek gerekiyor. Yani zaten oluşat böyle ve bunun içinde biz bunu yapıyoruz demek gerekiyor. Çünkü akreditasyon için bir şey yapmanın bir anlamı yok. Akreditasyon şöyle gelmeli. Ben zaten yapıyorum ve iyiyim. Dolayısıyla akredite oldum.
Hı hı.
Süreç öbür türlü işleyince e, iyi gitmiyor. E, diğer yandan da e, şimdi biz bu e, durum saptaması ya da analizleri yaparken her programı, işte her fakülteyi dikkate alarak yapıyoruz. Örneğin ben e, mühendislik fakültesindeyim. Bir mühendis bakış açısıyla sadece mühendislik odaklı bakmıyorum.
Hı hı.
E, işte sosyal bölümlere gidiyorum, sosyal bilimlere gidiyorum, ilahiyata gidiyorum, her yere gidiyorum. Çünkü farklı ne var ve benim görmediğim herhangi bir şey var mı?
Hı hı.
E, dolayısıyla kriterleri oluştururken veya sonrasında performans ölçümlerini yaparken ve sonrasında hani karar alma mekanizmalarına kadar uzanan süreçte adaletli olmak gerekiyor.
Hı, evet. Sohbet boyunca da sık sık bu kelimeyi tekrar ettiniz, evet.
Yani evet. <laughs> Çünkü e, iki kavram yan yana geldiği zaman çok güzel işler yapıldığını göreceksiniz.
Hı hı.
E, çünkü bütün bu süreçler sonuçta insanla yürüyor.
Hı hı.
Yani e, üniversiteyi üniversite yapan e, içindeki akademik, idari e, personel, öğrenciler.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlara dikkat ettiğiniz zaman zaten o sürecin içinde çok iyi yerlere geldiğinizi görüyorsunuz.
Evet. E, tüm bu çalışmalardan elbette üniversitemizin e, hedeflerinden biri araştırma üniversitesi olmak ama e, bu çalışmaların sonucunda bizi götürecek yer neresi? Bütün bu çalışmalar yaptığınız, e, derlediğiniz, bir araya getirdiğiniz çalışmalar.
Şimdi araştırma üniversitesi gerçekten çok ciddi bir hedef ve ulaşılmaz bir hedef değil.
Hı hı.
Sadece o hedefe ulaşmak için gerekli adımların atılması gerekiyor. Ee, Araştırma üniversitesi olmanın şöyle ciddi avantajları var. Ee, bir kere bütçe inanılmaz artıyor.
Hı.
Ee, personel istihdamı inanılmaz artıyor. İşte araştırma görevlisinden tutun öğretim üyesi istihdamına kadar. Ee, tabii tek hedef burada araştırma üniversitesi değil, aslında hangi konuda biz iyi olmak istiyoruz. Çünkü bizim bir de bölgenin getirdiği bir takım dinamikler var.
Hı hı.
İşte Türkiye'nin politikaları var. Dolayısıyla Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir üniversite değiliz biz. Mersin Üniversiteyiz, Mersin Üniversitesi'yiz. Dolayısıyla bizi ön plana çıkaracak bir e, yola girmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Öncelikli alanlarımızı belirlememiz gerekiyor. Hedef Mersin Üniversitesi'nin bir alanda öncü olması aslında. Yoksa herhangi bir üniversite içinde herhangi bir konuma varmak değil.
Hı hı. Ee, aslında ben programımızı kapatacağım. Son olarak neler söylemek istersiniz diye soracağım ama sürdürülebilirlik ve adalet kavramlarının üstünü çizdi, altını çizdiniz ve dediniz ki önemli olan Mersin Üniversitesi'nin öncü olabilmesi bir alanda. Ee, yine de son söz olarak neler söylersiniz hocam?
Yani bu işi hep birlikte yapacağız. Hani e, herhangi birinin e, sadece çalışmasıyla olacak e, bir e, durum değil. E, yani Mersin Üniversitesi'ni biz bir yere getirmek istiyorsak hani en alt kademeden en üst kademeye kadar el ele vereceğiz. Bizim üniversitemiz yani hani ben Mersin Üniversiteliyim diyorum, gurur da duyuyorum ve bunun için de elimden geleni yapıyorum. Herkesin de aslında bunu yapması gerekiyor.
Ne mutlu size. Teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili dinleyenler, yüz iki nokta sekizde Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programında Mersin Üniversitesi Yönetim Sistemleri Koordinatörü, aynı zamanda Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Nüzhet Türker hocamızı ağırladık. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programımız sona erdi. Ben Derya Özcan, yayın kumanda masasında arkadaşım Metehan Başar vardı. Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarında gerçekleştirdik yayınımızı. Mersin Uni Radyo Instagram hesabından da canlı olarak yayındaydık. Programımızın sizlere ulaşmasında başta radyo koordinatörümüz öğretim görevlisi Tahir Özölmez olmak üzere radyo, televizyon ve sinema bölümü öğrencilerimiz Yiğitan Barut, Yılmaz Kaya ve Sedanur Yıldız da bizlerle birlikteydi. Onların da emeği geçti. Bir de hatırlatma yapalım. Bilim Ajandası programımızın tekrarı yarın saat on birde radyolarınızda olacak. Ayrıca programımıza Mersin Üniversitesi Radyosu YouTube kanalından da video podcast olarak ulaşabilirsiniz. Programımızı bugünlük sonlandırıyoruz. Bir başka Bilim Ajandası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.